Hepinize merhaba ekoldaşlar. Tekrardan bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün çok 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 ehemmiyetli, muhteşem önemli bir konudan bahsedeceğim. Şuradaydınız, şuraya gittiniz. Tamam abi gidiyorsunuz. Tamam abi yola çıktınız diyen bir DM olmamak için. Ve eğer fantastik bir kitap yazıyorsanız, yazdığınız kitabın gerçekten lezzetli ve bir şeyler sunan, edebi bir tadı olan bir şey olmasını istiyorsanız, başlı başına bir şaheser yaratmayı hayal ediyorsanız, yazdığınız şeylerin dikkat çekmesini istiyorsanız, bu video tam size göre olacak. Kötü bir GM olmamak için ve bulunduğu durumu iyice anlatabilen, iyice işleyebilen bir insan olmak için, başarılı Adem olmak için ne yapmak lazım? <laughs> Aslında en temel şey betimlemek ve bu betimlemeyi de başarılı bir şekilde yapmanın altın bazı kuralları var. Bunlardan bahsetmeden önce aslında size birkaç tane şunu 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 yaparsanız size katkısı sağlardan bahsetmek istiyorum. Katkısı olur, katkı sağlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi şöyle pıt. Bilmem oraya yazmaya üşenirim muhtemelen ama bol bol, hayır kitap okumak değil ama kitap da okuyun tabii, onu da söyleyeceğim birazdan. Şiir okuyun. Çünkü hem Türkçe yazılmış hem de Türkçe'ye çevrilmiş. Eğer İngilizce oynatıyorsanız o başka tabii. O zaman İngilizce yazılmış ve İngilizceye çevrilmiş. Eserleri okurken, incelerken sadece böyle bir iki okumadan da ziyade, basit bir okumadan da ziyade mümkünse detaylı detaylı yapılan betimlemelerin neden yapıldığını, nasıl yapıldığını ve sizin kafanızda neyi çağrıştırdığını görürseniz ve incelerseniz siz de bu betimlemelere benzeyen betimlemeler yapabilirsiniz. Zaten artwork olarak satmadığınız için oyunlarınızda birkaç çalınmış betimlemenin zararı olmayacaktır. Fakat zaten her büyük sanatçı bir önceki sanatçılara öykünür ve kendi özgün içeriğini ancak bu kümülatif birikim sayesinde çıkarır. Bir edebiyat öğrencisi olarak eski zamanlardan bir mezun olarak diyelim artık, bir edebiyatçı olarak şunu söyleyebilirim ki edebiyat halen daha özgünlüğü ne ölçüde bahsettiklerini tartışılan, kendi başlarında buna karar verememiş bir alanken siz de rahatça öğrenmek için bu materyalleri kullanabilirsiniz.
Şiirler okundu. Okunmakla bitmedi. Derin analiz yapmalısınız. Derin analiz şudur. Kültürsel olarak, tarihsel olarak önceki ve sonraki eserlerde benzer edebi betimlemelerin veya benzer tarzların nasıl yer aldığı. Peki bunu bir edebiyatçı değilseniz nasıl yapabilirsiniz? Çok basit bir şekilde bir dönem ve kültür seçerek. Örneğin bugün İngiliz edebiyatı okumak istiyorum ve İngiliz gotik eserleri okuyacağım. Aklınıza en başta ne geliyor? İşte Bram Stoker Dracula'sı, işte Bronte'nin Wuthering Heights'ı, Uğultulu Tepeleri. İşte efendime söyleyeyim Mary Shelley'nin Frankenstein ya da Modern Prometheus'u gibi bazı eserler aklımıza hemen geliyor veya internetten araştırabiliyoruz hemen. Bunları belli başlı önce isterseniz özetini okuyarak, ardından da kitabı okuyarak ve ardından da birkaç dil ve durum analizi yazısını okuyarak kendinizi bir edebiyatçı gibi bu konuda eğitebilirsiniz ve iyi bir betimleme altyapısı oluşmuş olabilirsiniz bu sayede. Tabii bunlar sadece romanlarda değil, aynı şekilde şiirlerde de bir sürü edebi eleştiri, makale yazısını her türlüsünü bulabilirsiniz. Ne kadar çok dil biliyorsanız o kadar da çok kaynağa erişeceksinizdir tabii ki. Ve farklı farklı dillerdeki yeteneklerinizin gelişmesi de ne güzel olacaktır. Fakat elbette ana dilinizi geliştirmeden de diğerlerinde çok da bir etkisi olmaz. Bunun da dışında gelelim diğerlerine. Şiirlerinizi okudunuz. Derin analiz yaptığınızı düşünüyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey bol bol yazmak. Evet. Bol bol müsait olduğunuz bir vakitte, kendinize bulduğunuz süre, kendinize bulduğunuz herhangi bir sürede ama mümkünse consistent. Yani consistent olması için nasıl bir şey olabilir diye düşünüyorum şu an sizin için kolay bir task bulmak için. Consistency'yi şöyle sağlayabilirsiniz. Benim de hiç dilim dönmüyor bugün. Hem Türkçe hem İngilizce. Her gün bir şeyi betimlemeye çalışabilirsiniz. Dışarıdan bakıp dışarıda olanları betimlemeyebilirsiniz. Veyahut kendiniz bir şeyler hayal kurup kafanızdakini kağıda aktarmaya çalışabilirsiniz. Ya da daha zor olana geliyorum. Şiir yazmayı deneyebilirsiniz. Ağaçtan, kuştan, böcekten başlayıp devam edebilirsiniz. Bu noktada şiir yazmanın veyahut betimleme yazmanın ya da kısa öyküler yazmanın ama unutmayın sensory detail'ı yüksek. Yani olabildiğince betimlemenin ve duyusal hislerin yüksek olduğu metinler yazın. Bunların size faydası olacaktır.
Yapabileceğiniz şey aklınıza hiçbir şey gelmiyorsa yazımınızın iyileşmesidir. Çünkü yazısı iyi olan bir DM'in anlatımı da iyidir. Anlatımı iyi olan bir DM'in yazısı o kadar da iyi olmayabilir eğer kendini geliştirmediyse. Bu sebepten dolayı yazımızı geliştirelim, güzelleşelim ve bunu yapmak için de hem biz İKK adı altında hem de burada zaten çeşitli eğitimler veriyor olacağız ve farklı platformlarda da veriyoruz. Bizi takip etmeye devam ediyorsunuz. Hop, devam ediyorum. Peki, iyi bir betimleme bunlardan sonra nasıl yapılır? Ben özellikle bu alanda çalıştığım için, ki çalıştığım alanda şimdi söyleyeceğim, daha detaylı olarak anlatmayacak olsam dahi biraz taraflı yaklaşır olabilirim bu tarzda. Ki edebiyatta zaten herkes kendi tarzını üstünler, başka tarzları ya hakir görür ya da eleştirir ya da eleştirmese dahi hani kendi görüşü hep biraz daha önemlidir onlar için. Biz böyleyiz edebiyatçılar olarak, birazcık kusura bakmayın. Bu noktada da şu var. İyi bir betimleme benim için göze ve akla aynı anda hitap eden bir betimleme olması gerektiği gibi bir noktada da benim iç bilinç dünyamı ayıktıran, harekete geçiren bir betimleme olmalı. Yani bilinçaltı dünyamı, iç bilincimi. Bu da nasıl yapılır derseniz, bizim çalıştığımız özellikle ve alanda hem danışmanlık hem de çalışmalar yaptığımız Cognitive Poetics'e bakarsak, yani bilişsel poetikaya ya da bilişsel yazım bilim de diyorlar, bakarsak şunu görürüz. Bir betimlemenin gerçekçi ve iyi olması için ve güzel olması için, yani gerçeklikten kastım etkileşime okuyucu ve dinleyiciyi geçirebilen manası, yani gerçeklikte öbür türlü değil yani. Benim yanlış kelime seçimim olur eğer Türkçe olarak o şekilde söylersem. O zaman şöyle, gerçekçi bir bakış açısına baktığınızda iyi bir betimleme için nöral bağlara hitap ediyor, bir bağ oluşturabiliyor, bir pattern yani bir örüntü oluşturtabiliyor olması lazım. Bu ne demek? En basit anlatımıyla ve bütün külliyatı bir çöpe atıyormuşçasına genelleyerek şunu söyleyebilirim size. Hem kültürsel olarak bizde olan hem de kafamıza yatabilecek, görüp görebileceğimiz benzer betimleme modellerinin ve şekillerinin bir benzer varyantını oluşturmaya çalışmak. Yani herkes şunu diyorsa ona yakın olanı demek ama onu betimleyerek demek gibi düşün. Ve bir diğer yöntemi bunun da, yani bir diğer olmazsa olması da şudur. Etkileşime girebileceğim cümleler ve kelimeler olması. Ne demek istiyorum? Duyusal ve bilinç dışı olarak duyusal hisleri ve anlamları olmalı. Yani şu, kırmızı renginin bir renk psikolojisine baktığımızda, değil mi?
Örneğin kanı da çağrıştırıyor. Ferrari'yi de. Ferrari'yi hayal kurduğumuzda bir marka yerleştirme kesinlikle değil. Muhteşem güzel bir araba. Çoğu insanın beğendiği bir araba. Sahip olmak isteyeceğim bir şey iken o Ferrari'yi kanlı bir şekilde hayal ettiğinde, az önce üstünde birinin öldürüldüğünü düşündüğünde ne oluyor? O kırmızının rengi kötüleşmeye başlıyor bir anda. Bilinçaltı. Tabii ben bunu çok çok basite indirgiyorum. Bu kadar basit bir betimlemeler yapmanıza gerek yok. Aynı bu noktada da bağdaşıklık ve bağlaşıklık kuruyorsunuz. Yani burada bir betimlememizi birbirine bağlıyoruz. Kanla kırmızıyı, kahveyle kahverengini ya da başka şeylerle kahverengini mesela aynı anda betimlediğimde iki imaj kafamda canlanıyor. Elmayı kırmızı düşünmemin sebeplerinden de biri bu. İki yöntem var. Birincisi az önce bahsettiğim olabildiğince birbirine benzetme. İkincisi de benzeyen şeyi söyleyerek veya söylemeyerek disassociate etmek. Yani bağını koparmak bir şeyden. Örneğin, bunu somut olarak örnek vermesi zor ama şu şekilde anlatacağım. Az önce elmanın kırmızı olduğunu söyledim. Elma kafanızda kırmızı canlanabilir çok doğal bir şekilde. Peki öyle bir betimleme yapacağım ki bunu disassociate edeceğim ve aslında o elmaya odaklanmanızı da sağlayacağım. İki yöntem. Bir, belirterek, bir belirtmeyerek. Belirtmeyerek şu. Yemyeşil, taptaze, sulu sulu dolgun bir elma yiyordu. But elma yeşil. Ama senin associate ettiğin şey neydi? Kırmızı. Aslında beyninde şu an ikisi de var. Yani fikirsel olarak. Tamam. Çok bozmadan ve zorlaştırmadan bu işi basit bir şeymiş gibi anlatıyorum. Bir de şimdi diyorum ki bu elma kırmızı değil, yemyeşil, sulu sulu, acıktıran türden, acıktıran cinsten bir elmaydı. Yine iki cisim kafanda ama birinde gizli özne değil, diğerinde var. Bu bana ne katıyor? Uzun bir metinde ya da uzun bir konuşmada bu betimlemenin zihnimde direkt canlanmasını sağlıyor. Ve çeşitli şu an EMG, neyse elektronörofizyoloji cihazlarından birini bağlasaydım size, şunu görürdük. Benzer şeyleri çağrıştırmasına rağmen ve aynı yerlerde akımların olmasına rağmen daha dikkat çekici bir betimleme, sizin göz hareketlerinizi izlemem gerekiyor bir yandan çeşitli kameralarla. Çünkü nereye okuduğunuz mesela eğer okuyorsanız bunu ya da dinlerken mimiklerinize bakmam gerekiyor bir yandan analiz edebilmem için bilimsel olarak.
Dikkat kesiliyorsunuz buna, bu betimleme türüne. İster istemez bilinçaltınıza işliyor. Dedim ya, bir şeyle bağdaşıklık kurmak veya o bağlı şeyden onu koparmak fakat yeni bir şekilde var etmek veya yeni bir şekilde olmayarak var etmek. Bu betimlemenin temeli gibi gelse de aslında aktif betimlemenin temeli. O noktada geriye ne kalıyor elimizde? Daha iyi betimlemeleri nasıl yapabiliriz? Tekrardan az önce dediğim gibi sensory detail'ları fazla olan betimlemeler vereceksin bana. Bana kuru, ıslak, nemli, nemsiz işte yani dolgun ya da işte lezzetli olduğunu hissettireceksin. Örneğin damakta kuru ve tuzlu bir tat bırakan bir deniz suyu gibi ya da bir deniz suyunu yutmuş gibi hissetti mesela. Örneğin. Ya da yukarı, aşağı, sağa, sola, işte aşağı gibi hareket içeren bir betimleme vereceksin. Ya da kurduğun cümleyi hareket halinde yapacaksın. Zorlaştı. Bu benim çok uyguladığım ve yazarlığımda da gerçekten bana başarı sağlamış. Hatta bunun sayesinde lise yılları zamanında da ilgilendiğim için kognitif poetikle, üniversite bitti yine ilgileniyorum falan. O zamandan beri ilgilendiğim için, bildiğim bir yöntem olduğu için bana Doğan Egmont Yayıncılık'tan bir ödül kazandırmıştı. Bir öykü üzerine. Şöyle bir mantık yaptım ben. Hareketi fizikselleştirdim ama metinde cümleyle. Boya darbeleri ileri geri gidiyor. Çeşitli harfler, S'ler çiziyor, duruyordu. Buna benzer bir betimleme yaptım. Ve diğer betimlemede boya darbelerini ve damlacıklarını yere düşüşüyle bazı hareketleri eşleştirdim. Boya yere düşüyor, o sırada gardiyanı görüyor mesela gibi düşün hikayede. Boya yapan bir adam. Örneğin bu bir noktada da şunu bize sağlıyor. Örnek olarak bir burada metin başlangıcı da okuyabilirim size ama burada aslında etrafa baktı. Bir sağa, bir sola. Etrafa bakmak zaten sağa ve sola bakmayı içeriyor olabilir. Ama ben özellikle oraya betimleme gibi veriyorum. Ellerini yukarıdan aşağı doğru ve narince indirdi boya yaparken mesela. O hareketi çok basit bir şey geliyor bazı insanlar ama bunu yazmak o kadar kolay değil ve söylemek de. Ve bunun arkasındaki sebebi bilmek de. Göz hareketlerini doyurmak. Ellerini yukarı kaldırdı ve sonra aşağı indirdi. Ve gür bir tonla bağırmadan önce kurumuş boğazını yavaşça ıslattı.
Balzac gibi fazla fazla betimlemeye boğmak istemiyorum ama bunlar doğaçlama örnekler. O yüzden muhteşem değiller tabii ki. Bu noktada da aslında benim yaptığımı bir tiyatroymuşçasına izlemenizi sağlıyor bu betimlemeleri kullanmak. Bu noktada en önemli şeylerden bir diğeri ise yazarken de bunu kullanırken de önemli tonlamaları nasıl verebildiğiniz. Şimdi yazarken tonlama nasıl verilir? Yazarken tonlama tarzınızla verilebilir. Virgülleme, işte noktalama, punctuation işte işaretlerinizle verilebilir. Veyahut nerede, nasıl, neyi benim hareket ettiğim gibi verdiğinize bağlı. Örneğin sopasını çekti, önce bir durdu, yukarı doğru baktı ve öyle vurdu. Bak bu hareket içeren ve duraksama ve tonlama içeren bir betimleme örneği. Ya da çok hızlı bir betimleme örneği vereceğim size. Bu da hızlı bir betimleme örneği. Bakın ve ıssız, kurak, kimsesiz bir çöl gibi bir ev. Ya da ıssız, kurak, kimsesiz çöl bir ev. Aradaki farkı anladınız umut ediyorum. İkisi de güzel bir betimleme ama bu biri daha hızlı. Değil mi? Sonda söylediğim daha hızlı. Bu noktada da tonlamayı konuşurken de verirken özellikle bir oyun oynatıyorsanız yavaşça, sakince veya bakarak, durarak verebilirsiniz. Ya da biraz teatral bir performans, eğer ses değiştiremiyorsanız da ya da vurgu yapmakta zorlanıyorsanız bunun için bir spesifik sıkıntınız olabilir, bilemiyorum. Orada da el hareketlerinizle söz verir ve alır gibi yapabilirsiniz. Ve bu metaforlarınızı güçlendirecektir. Betimlemelerinizi güçlendirecektir. Hem bu şekilde hem yazarlıkla alakalı bir şeyler illaki ileride size sunacağımız için takipte kalın. Hem YouTube'u abone olmayı unutmayın YouTube'da bizden. Hem de Instagram'ımızı, itch.io hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Web sitemize bakabilirsiniz. Ücretsiz içerikler sunmaya çünkü devam ediyoruz. Kalın sağlıcakla.